Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün Yusuf abimizin kümeslerindeyiz. Kendisi benim uzun süredir tanıdığım bizim karşı köylerimizden komşumuz, yani yakın bir kişi sayılır bana. Ee, uzun süredir kümeslerini çekmek istiyordum. Bugüne nasip oldu. Kendisini en son bir sene önce ziyaret etmiştim. Birkaç çeş- çeşit balon ve mantolu kuşları vardı. Ama şu an gördüğüm kadarıyla stokları bayağı bir ilerletmiş. Bayağı kuş almış, üretmiş. Bugün sizlere onları göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar selam. Videoya geçmeden şöyle kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Videoda Yusuf abinin dediklerini tekrarlamışım. Yani bunun sebebi biraz arkadan konuştuğu için videoda sesi duyulmaz diye ben tekrar etmiştim. Umarım sizi rahatsız etmez. Şimdi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bismillah diye başlayalım. Şöyle bakalım. Ben görmeyeli baya güzel stok yapmış Yusuf abimiz. Şöyle ilk bakışta bakıyorum, gerçekten çok güzel kuşları var. Şurada Modenaları var. Yusuf abi, bu Modenalar çift mi yoksa tek mi?
Onlar çift.
Aha, zaten yanında yatıyormuş, göremedim.
Onlar diğer şeyden burada bir tane başka var. Bak şimdi şey diye yukarıda var. Onlardan gelme. O öyle onlar anne babası da böyle mavi de geliyor.
Ha, yani kendileri kahverengi, gelenler mavi.
Aşağıda. Evet.
Ha. Bunlar kendi yavrularına bakabiliyorlar mı, yatmışlar?
Bakıyorlar.
Ha.
Bunlar da problem yok hiç. Bunlar bakıyorlar.
Şöyle Rus postalarımız var arkadaşlar. Yusuf abi, bunlara Bulgarca burada ne cins diyorlar? Şu uzun gagalı olanlara.
Dragon'dur be onlar, ne bileyim. Dragon herhalde.
Dragon, Rus, Rus postası da diyenler var. Dragon diyenler de var arkadaşlar.
Hı, Dragon diyorlar yani.
Şöyle kıvırcıklarımız var. Baya güzel. Şöyle içeri girip içeri girip biraz detaylı göstereyim arkadaşlar.
Rus da burada.
Gerçekten baya güzel kuşlar var. Kıvırcıklarımız var. Şöyle sarı renkte, kırmızı renkte. Renkleri baya bir güzel. Şurada bir çift Danimarka'mız var. Bunlara Bulgarca Datski diyorlar arkadaşlar burada. Sen bunları görmeyeli nereden getirdin Yusuf abi bu kadar?
Bunlar çoğu Süre Hüseyin'den alma kuşlar zaten.
Ha, kendisini de ziyaret edeceğiz.
Bunlar hemen bu sarılar da gene daha Varna'dan getirdim bunları. Şabla diye bir yerden.
Bu kıvırcıklar Varna'dan gelme.
Köyünden.
Öyle mi?
Hepsi evet toplama anlayacağım.
He.
Şimdi de tüyde bak daha temizleyelim. Bir hafta oldu her yazı gene tüy içinde kendileri de ya güvecekler bir şey vereceğim de.
Evet, o normal veya ya kümeste pislik olabilir arkadaşlar. Yani hepimizin kümeslerinde pislik oluyor, sonuç olarak kuşa bakıyoruz. Önemli olan arkadaşlar kümesin şu pisliklerinin kuru olması. Yani şöyle tel olarak hava alması.
Ya yok burası. Açık burası.
Şöyle gördüğünüz gibi kümesi zaten çok güzel yapmış Yusuf abi. Önleri açık tel, yani gördüğünüz gibi pisliklerin hepsi de kupkuru. Şöyle şurada Rus, Rus postalarının bir yavrusu var arkadaşlar.
O yavru. Bu anne baba.
Modenaları göstereyim şöyle yakından. Kesmelerine, renklerine, kolonlarına bakın arkadaşlar. Gerçekten çok kalite kuşlar getirmiş Yusuf abimiz.
Kendisi bu kuşları azaltacağını söylüyor arkadaşlar. Şimdi videoda aşağı yukarı söyleyelim de hangilerini vereceğim, hangilerini vermeyeceğim.
Yok zaten çoğu çoğu gidecek.
Çoğunu azaltacağım diyor.
Evet.
Kendi zamanı yok.
Zamanım yok. Ben çalışıyorum anlıyorsun o mesele.
Çalışıyor, çok zamanı yok. Azaltacağım diyor bu kuşları. İsteyene e, benim yorumlarda Facebook adresim var arkadaşlar. Bana ulaşırsanız yardımcı oluruz. Yusuf abiye ben yönlendiririm sizi. İstediğiniz kuş olursa yönlendiririm, hiç sıkıntı yok. Şimdi şöyle devam edelim. Burada yine Danimarkaların devamı var arkadaşlar. Şu en çok tutulan rengi sarı beyazlardan var. Kıvırcıklarımız var yine beyaz.
Orada mavi dragon var takım.
Bunlar sen böyle çok mu aldın yoksa kendin ürettin mi bunları?
Kendi yavrularında var da bunlar çoğu iki bin yirmi dört zaten.
Ha, bunlar çoğu iki bin yirmi dört yavrusu.
Ya o, o sarılar da gene Naiden Vlahov diye bir var, ondan aldım galiba onları.
Aha. Bu sarılar benim bildiğim kadarıyla en çok tutulan rengi bu Datskilerde galiba, öyle mi?
Değişik ama işte ben şimdi zamanım olmuyor işten bakmaya, o yüzden biraz azaltmayı düşünüyorum. Yani böyle ardiyozova falan koyacağım kendime.
Evet. Şöyle şurada ardiozaları gösterelim arkadaşlar.
Uğraştırmasın. Sabah işe giderken zor oluyor.
Kendisi bunları kendine damızlık olarak almış. Gerçekten de çok güzel kuşlar bulmuş. Şöyle rengine bakın arkadaşlar. Kuşun kolonlarının güzelliğine, belirginliğine bakın.
O kendi yavrum benim. O, o, o kendi yavrum.
Bu mu?
Evet, ayağında bak kırmızı bir şey bilezik var, onlar benim. dört beş tanesi benim.
Şu kırmızı bilezikli olanlar arkadaşlar hep kendi yavrularıymış. Gerçekten güzel üretmiş. Kaç taneden ürettin sen bunları böyle?
Ben onları altı taneden ürettim ama yeni yeni başladım. Daha ben ilk önce geldim eş olmadılar. Sonra yavaş yavaş eş aldılar.
Evet.
Şurada yukarıda beyaz Denmark var.
Beyaz Danimarkalarımız var arkadaşlar şöyle. Benim ardiozalar çok hoşuma gitti ya. Renk tonları olsun, bu kovanları olsun vesaire.
Bunlar kardeş, bu Modenalar.
Bu maviyle kahverengi olan kardeş mi şimdi?
Anne babası öyle bak o renkte ama böyle de veri, mavi de veri. Bilmiyorum Allah'ın işi.
Ha. Yani kanında olduğu için arkadaşlar hem böyle kahverengi veriyormuş yavruları Modenalar.
Evet.
Hem de şöyle göstereyim, mavi de verebiliyormuş. İstersen hani aşağı yukarı bir fiyat belirtelim, buradan satmak istediklerine hani fikir oluşsun.
Onlar, onlar zaten çoğu da toplu gidecek. Latif şimdi bizim burada vermek zorunda yok sana.
Aha. Anladım.
Alacak olana zaten bir iki yere şey yaptım.
Evet, almak isteyenler arkadaşlar buradaki kuşlar olsun, ilk gösterdiğim kümestekiler olsun, Modenalar, kıvırcıklar, Rus postaları, bir, bir takımda şöyle bunlara hem Modena diyorlar hem King diyorlar galiba.
Olursa bak bir, tak, bir takım da siyah modern bunlar eş bunlar hep. Yok, King daha büyük oluyormuş, bu Modena'mış.
Ha, bu Modena.
Evet.
Bu Modenalar olsun, şu siyah Danimarkalar olsun, buradan sarı Danimarkalardan olsun.
Evet.
İsteyen arkadaşa toplu vereceğim diyor Türkiye'den isteyen olursa. Çünkü haklı da yani birkaç kuş Türkiye'ye kuş vermek arkadaşlar zor oluyor. Alan toplu alırsa yardımcı olurum diyor.
Yani toplu almak isteyen olursa yardımcı oluruz arkadaşlar. Burada yine siyah Danimarkalarımız var. Çilli Danimarkalarımız var.
Çilli dragonlar var.
Aynen çilli dragonlarımız var.
Bunlar takım ve iki, iki tane takım dragonlar. Bunlar hep Sunay Hüseyin kuşlar yani kaliteli öyle sıradan kuş değil.
Şöyle göstereyim. Evet, onu da belirtelim arkadaşlar. Hani nereden aldın diye sordum. Yusuf abiye Sunay Hüseyin'den aldım dedi. Kuşların çoğunu bilen bilir yani. Bulgaristan'dan süs kuşu alıp da Sunay Hüseyin'i tanımayan yoktur. Bulgaristan'ın bence en büyük ve en kalite kuş satan toptancısı arkadaşlar. Yani kuşları gerçekten kalite yerden almış. Zaten kuşlar da kendini belli ediyor. Renkleri olsun, fizikleri olsun. Bizim buradan vereceğimiz, toptan vereceği kuşlar hepsi kesinlikle sağlıklı kuşlar, görebilirsiniz.
Tabii.
Hepsinin neşesi yerinde. Öyle durgun, gözü sulanan vesaire durgun kuş yok. Bakabilirsiniz güzelce ne. Valla kuşların hepsi çok güzel ama Ardiozalar gerçekten üst kaliteymiş. Çok hoşuma gitti. Şöyle kolonları vesaire on numara. Renk tonları on numara.
Daha yavrular vardı ama bu diş, dış çiçek hastalığı geldi gibi yavrular öldü. dört beş tane yavrum öldü.
Evet. Yavru, yavru alıyormuş düzenli olarak ama bu çiçek hastalığından dolayı yavruları kaybetmiş Yusuf abimiz.
Şimdi de hepsi tüye girdiler. Hiçbir tane yumurta yok şu an.
Evet, şimdi tüyde olduğu için yumurta alamıyormuş.
Ee,
Şöyle tekrardan göstereyim. Arkadaşlar buradaki kuşlar böyleydi. Kendisinde birkaç kümes var. Böyle çatıyı kümes haline çevirmiş.
aşağısına çekelim balonları.
Aşağıda, aşağıda kuşlarımız var, balonlar vesaire. Buradakileri şöyle aşağı yukarı göstermeye çalıştım size. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi aşağıdaki kuşlara bir bakalım. Arkadaşlar şimdi şöyle aşağıdaki kümeslerimizden devam edelim. Kümesin girişinde şöyle güzel hem süs güvercini karışık hem uçum güvercinleri karışık bir kümesimiz var. Şöyle bunları çoğunlukla bakıcı olarak kullanıyormuş Yusuf abi.
Bunlar bakıcı olarak başladı ya.
Şöyle tiplerlerimiz var, postalarımız var. Yine tipler, şu akbaş olan cimperi mi yoksa başka?
Cimperi ya.
Şöyle cimperimiz var bir tane.
Şu beyaz ve yeni Danimarkalar bunu yavru bunları yeni aldım.
Yavru Danimarkalarımız var. Şöyle beyaz. Bu da yine Modena mı yok?
O da yukarıda siyah modenaların yavrusu.
Bu siyah Modenaların yavrusuymuş arkadaşlar. Alttan böyle güzel bir renk çilli atmış. Şöyle altta yine bir kıvırcığımız var. Yani dediğim gibi ilk kümeste süs olsun, uçum kuşu olsun karışık. Ama bunları sen uçurmuyorsun galiba, sadece bakıcı için kullanıyorsun.
Ya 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 ya. Çünkü çok şey hani duvan değilse onlar alıyor hani bu şey tahta.
Evet, özellikle Arkadaşlar özellikle bizim burada köy bölgelerinde Doğan çok e, kar ediyor.
Bunlar,
Yani bize çok uğraştırıyor bizi. Ne zaman kuş salsak sal, kuş salsak alıyor illa. Benim postalarım vardı uçurduğum. Onları da tek tek hepsini vallahi yedirdim Doğan'a.
bunlar, bunlar, bunlar dragon, bunlar yavru.
Burada hiç yavrularımız var mı şu an?
Bunlar yavru burada şey olanlar.
Rus postası Dragon arkadaşlar.
Aşağıda kardeşi var.
Bu da kardeşiymiş.
Ondan sonra o balon şey onu büyüttüler.
Bu da kendi yavrusuymuş.
O, o kıvırcık.
Balon, mavi balon.
Bazıları büyüyenleri atıyorum diğerleri yanlarına.
Evet. Buradan büyü-, büyüyen yavruları öbür kümese götürüyormuş. Şöyle göstereyim. Ama şu an burada tüy dönemi olduğu için yine yumurta yavru yok yani öyle yeni büyüyen.
Hı. Hayır yo, yumurta bununla yumurtası da zaten şey yapmıyorum da bak bunu da iki gün oldu. İki gün olmadı bile bak yine yer batı hemen çok aşırı tüy oluyor.
Evet evet, tüy döneminde normal veya herkesin kümesi böyle şu an.
Hı. E, her gün gene ondan ben uğraşamam zaten öyle zamanım yok.
Ama asıl asıl stok burada arkadaşlar. Şöyle hemen geçelim buraya. Ben en son kendisini bir sene önce ziyaret etmiştim Yusuf abi. Kendisinde sadece iki üç çift sarı balon vardı. Şu an burayı resmen balon fabrikasına çevirmiş. Maşallah maşallah diyelim. Hani böyle güzel üretim herkes yapamaz. Şöyle her renginden her tonundan üretmiş maşallah. Şöyle beyazlarımız var, Pomeryan. Şöyle kurusağına yüksekliğine kuşun bir bakın arkadaşlar. Altında herhalde şu dişisi veya yeni yavrulardan olsa gerek.
Bu yeşil olan ayağında bu kendi yavrum benim.
Bu yeşil olan, yeşil boncuklu olan kendi yavrusuymuş.
Ya, o yerde de onun kendi
Siyahlarımız var. Ondan sonra mavi bademlilerimiz var. Sarılar zaten vardı. Onları geçen seneden hatırlıyorum. Ama bu diğer renkleri şu an ilk defa görüyorum. Siyahları olsun, kırmızıları olsun. Baya güzel üretmiş.
O Denmark kendi yavrum, o da yukarıda beyaz.
Şu Danimarka yavrumuz kendi yavrusuymuş.
O yukarıda Modenalarda maviler de şunlardan gelme. Bu Modena var ya.
Şu kahverengi kanat olan mı?
Ha, aynısı da onlar. O dişisi herhalde erkeğe de nerede? Erkeğe de olması lazım. O da belki buralarda.
Ha, şurada.
Benim şunu.
Şimdi bu Modena yavruları kendim dediğin bunların hepsi bu çiftten mi gelmeye?
Hepsi ya bundan gelme hepsi.
Ha, bu erkeği nerede kaldı? Öbürü de hemen göstereceğim.
Ha.
Bayağı da kuş var arkadaşlar. Ha, şöyle gösterelim. Şu üstteki erkeği, alttaki dişisi. Gördüğünüz bütün Modenalar bu mavi kanat olsun, kahverengi kanat olsun bu kuşlardan gelmeymiş.
Bugün banyo yaptırdım bugün.
Aha. Bu balonların diğer renklerini Sunay abiden mi aldın? Beyazlar olsun, siyahlar olsun.
Beyazları başka yerden aldım.
Aha.
Ondan sarı, kırmızı, diğerlerinin Veselin ne vardı? Plovdiv'den alma bu beyazlar. Siyahlar Sunay'dan da var. Başka var. Bir tane Tihomir Georgiev var.
Aha.
Nova Zagora ne ya da Stara Zagora galiba oradan aldım.
Bunlardan da balonlardan da vermeyi düşünüyor musun toptan?
Ya daha da balonları şimdi kıyamıyorum. Ne yapacağım da bilmiyorum. Karışık balonlar. Ama daha da bir iki yüz yakında Türkiye'ye gönderdim yani sattım.
Ee, daha Türk, bunlar buradakiler ayrı arkadaşlar, ürettikleri ayrı, daha Türkiye'de yolladım diyor. Yani kümesin halini siz hayal edin yollamadan önceki halini.
Abi onları da şey
Bunlara kıyamıyorum diyor. Kendi ürettiği için olsa gerek. Yani hakkını veren olursa birkaç çift verir de niye vermesin? Yani hakkı gelirse verir. Gerçekten çok güzel kuşlar.
yani hiç kolay değil üretmek.
Evet.
Uğraş.
Kendisi inşaat işleriyle uğraşıyor arkadaşlar. Her gün neredeyse işte hafta sonları bile çalışıyor. Hani ben dedim kendisine bir misafirliğe geleyim, kuşları çekeyim diye. Yoğunluktan dolayı bugüne nasip oldu. Hemen bir iki saatlik bir arası varmış. Hemen çağırdı beni sağ olsun. Misafir etti beni burada. Gel çek dedi kuşları. Bu aralıkta da çektik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hani dediğimiz gibi ilk gösterdiğimiz kümestekilerin çoğunu toplu olarak vermeyi düşünüyorum diyor. Bu kümesten de belki hani dediğim gibi hakkını veren olursa kuşların bunlardan da verir. Facebook adresini ben size iletirim, isteyen olursa kendiniz anlaşırsınız. Yani kuşlar böyle gördüğünüz gibi bademliler, öyle hani bütün göğsü beyaz olanlardan falan değil, tam badem olanlardan, sadece ağızları ve kafaları beyaz olması gerektiği gibi. Kuşlar gerçekten kalite, isteyene sahiplendirir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.